Ya bu adamlar da yarın gelsin ama hava yağmazsa ya. Bir yağsaydı yoktu bak. Bugün gelince bu gene başladı ya.
Yine işte başladılar akşam üzeri.
Baksana.
Az güneş gelsin var ya.
Akşam geliyor. Biraz sonra gene başlayacak.
Bayağı fındık fındık.
Acaba bunlar hiç mücadele etmesek ne olur acaba ya?
He?
Hiç mücadele etmesek
Hala yoruldum ben.
Ben de kestim ya. Ay o cuma günü var ya neredeyse ağlayacaktım.
Evet bak.
Ölüm etmen eve doğru böyle var ya. İstila etmeye başladılar. Oraya.
Bir alerji yapsın. Devlet olarak değil de vatandaş olarak her geleni yapmamız lazım. Şu anda geliyorlar bak, geliyorlar.
Bak şu an geliyor değil mi? Akın akın geliyor bak.
Şuralardan çatıya geliyorlar. Anında. Evet, şu anda yine ilaçlama yapıyoruz. Bunlar düşer hemen ölmüyor.
Bilmiyorum. Belki 10 dakika sonra.
Evet. Şurada da var, burada da var, her tarafta. Evet, şu anda süpürgeyle temizliğimize başladık. Zehir fayda etmiyorsa şu şekil süpürgeyle imha edebiliyoruz. Böyle geliyorlar.
Ya köy içinde her eve dağılır.
Arkadaşlar, sayın çiftçi kardeşlerim, bunları 3 günde bir, 2 günde bir ilaçlıyorum, temizliyorum. Bunların bir günkü, 2 günkü önce temizlenmiş hali. Hala geliyorlar. İlaçladığım halde bunlar böyle çoğalıyor. Temizlik yapıyoruz ama çatı olduğu gibi dolu.
Şu anda gördüğünüz olan fındık bak. Daha yeni yeşil. Yeşil. Yeni, arkadaş yeni toplanmış. Ama şurada bir hafta 10 günden bir kokarcanın yaptığı. Aha işte bak görüyorsunuz. Elimde de var. Aha içini gördük.
Bunun üzerine kokarca geldiği için yok olmuş.
Bak. Bak. Yapan bu muhalif. Aha bak görüyorsun. Aha işte. Bizim düşmanımız bu.
Olanı bilse elinde yiyecek.
Bak geliyor işte bak.
<laughs> Bak.
Geliyor bak uçtu gitti.
Ha, nasıl var? Allah. Bunları ben bir markete bakıyorum. Bir dedim, gelirse diyor, vatandaş diyor, Yani. Geldi. Bu kokarca böceği dediğimiz gerçekten her sene biz 500 misli artmaktadır. Bütün komşularımız ve çiftçi kardeşlerimize sesleniyor. Herkes evini, damını, çatısını ilaçlarsa belki yok edebiliriz. Yoksa devletimiz de belki de ilaçlayacak, neresini ilaçlayacak? Yani yardımcı oluyorlar. Bütün vatandaşlarımız, bunlar yazın bahçelerde oluyor, yumurtluyorlar, çoğalıyorlar. Bir tanesi senede 2 sezon yapıyor. Hava ısınırsa 3 sefer yumurta yapıyor bir sefer. Birinci seferde 200 yumurta yumurtluyor. İkinci seferde yine 200, yani bir tane kokarca 400 kokarca gibi. Bunu böyle düşünelim. Bir tanesini öldürürsek 4 tane öldürmüş gibi, 400 tane öldürmüş gibi oluruz. Ve çatılarda, ahırlarda, bahçedeki dağ evlerimizde hiç üşenmeyerek her bir vatandaşımız gidip ilaçlarsa veya evdeyken aldığı süpürge makinelerini, tavanlarını gördüğü yerde bunları çekersek, vatandaş olarak, çiftçi olarak mücadele edersek hep birliğiyle inşallah yok edeceğiz. Biz tarımla uğraşırız derken başta fındıkçılık var. Bu fındıklarımızı bunlar gelip gezdiği zaman çürüyor. Randıman olayı düşüyor. Mısır bahçemizde, fasulye bahçelerimizde, sebze bahçelerimizde ve yemişlerimizde bu üzerinde geçtiği zaman iz bırakıyor. Bunlar erken oluyor ve dökülüyor. Bunun için çok bir zararımız var. Açamıyoruz. Torunlar gelmiyor. Torunlarım var bir sürü buraya, yani böceklerden uçuşuyorlar, geçiyorlar. Hatta yani kendimiz bile gidelim ve nereye gideceğiz? Evimizi terk edemeyiz. Camı pencere açtın evden atamazsın zaten. Evde girmeyecek yer bırakmıyor. Koltuk altı, mutfak, her tarafı bir tarafa. Zaten kokuyu da dışarıdan hissediyorsunuz. Evin kapılarını, pencerelerini kesinlikle açamıyoruz. Havalandırma yapamıyoruz. Hele bu bir ay içinde, 1,5 ay içinde. Geldiği zaman korkuyorlar çocuklar. Şimdi 15 yaşına kadar torun var 5 tane bende. Evin kenarına geldiği zaman bir de bunlar koku yaptığı için tiskiniyorlar herhalde. Geçen hatta kızım torunlara gelin dedim. Dedi baba böceklerden duruyorum diye soruyorlar torunlar bana. Yok olmasa gelecekler. Gelemiyorlar yani, böceklerden korkuyorlar. Yani bu böcekler tabii bizim şimdi torun hasretimiz olmuyor. Biz gidiyoruz ama gittiğimiz zaman da bizim arabamızda bakıyorum üstümüzde var gibi çocuklar böyle bir bakınıyorlar bir kere. Onlar da ürkeriyor tabii.
Rüyamız geçen sene burada. Daha önceki yıllarda pek yoktu. Vardı ama geçen sene başladı. Ama bu yıl müthiş derecede çoğaldı. Yani aşırı derecede çoğaldı yani. Hele hele şu bir haftadan beri geziyorlar şu an mahallemizin üzerinde. Bizim domatesimiz, biberimiz, mısırımız vesaire. Yani bütün tarım aletlerine dadandı bu. Lanet bir böcek.
Yani bunu bir an önce yok etmemiz lazım. Yok etmezsek o bizi yok edecek. Onun için tamam, tarım işçi, kaymakamlık, Allah razı olsun, belediye çok büyük yardım ediyor, destek veriyorlar. İlaç konusunda olsun, bilgilendirme konusunda olsun ama arkadan geleni önleyemiyoruz. Yani vatandaşlarımdan şunu diyorum arkadaşlar, lütfen, lütfen herkes ilaçlasın. Bu toplu mücadeleyle olacak bir şey. Toplu mücadele olacak bir şey. Şu anda halkımız ilaç diyor. Ben inanıyorum ilaçlarına. İlaçlamayanlara da söylüyorum zaten. Diyorum ki ben yardımcı olacağım. İlaç paran yoksa parasını ben vereceğim. İlaç alacağız. İnşallah bunun önüne bir an önce kurtulmamız lazım. Yoksa dediğim gibi kurtulmazsak biz mahvolacağız.